Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Talk geldi artık arkadaşlar. Yeni karakterler, yeni kostümler izledim. Çok güzel her şey gelmiş, çok güzel. Şimdi buradan bir Türkçe yapalım dile. Aynen. Şimdi bakalım neler var neler yok şimdi.
3, 2, 1.
3, 2, 1 silahını çek. Spike var. Savaşıyorlar. Hayır, ne dedin küçük dostum?
What's that, little buddy? Tell me your last words.
Spike ölüyor.
I can't hear you.
Bana son sözlerini söyle, seni duyamıyorum diyor.
And welcome to Brawl Talk.
Brawl Talk'a hoş geldiniz diyor. Yeni kostümler çok güzel. Sezon 6.
Welcome to Season 6, the Gold Arm Gang.
İşte 6. sezonumuz.
And we are going back to our Wild West roots with
Arkadaşlar 6. sezonun ismi burada yazıyordu. Unuttum, gördüm şimdi. Şimdi göstersin gene.
Welcome to Season 6, the
Bakın yeni 6. sezon Altın Kol Çetesi. Arkadaşlar kedi karakter demiştim ya. Kedi karakter değilmiş.
Gold Arm Gang.
Altın Kol Çetesi yeni sezon.
And we are going back to our Wild West roots with Belle.
Belle, bakın yeni karakter Belle. Bu Brawl Talk'a gelecek kromatik karakter. Belle ile Vahşi Batı köklerimize geri dönüyoruz diyor.
Belle is the chromatic brawler of the season.
30'a gelecek yeni.
She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Keskin nişancı karakter.
And she's a
Keskin nişancı.
sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Piper falan gibi.
That's right. And for her super, she fires a special bullet.
Bakın ultisi.
Then after it hits the target, that target will take extra damage from any source.
Ultisini gösterecek. Bakın ultisi deyince böyle yana iki tane Surge'ün vurduğu gibi şey çıkıyor.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass, which is called Belle Goldhand.
Kostümün adı altın yok Belle, altın Belle miydi neydi?
But don't worry, because we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt
Bakın Colt, silahşör Colt kostümü. Bakın güzel kostüm, havalı.
skin, which is the first one in the past.
Çok güzel kostüm.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshall
Ne? Neymiş? Ayrıca Mareşal Ruffs. Bakın yeni Albay Ruffs'ın kostümü. Talih düşmanı Tara nerede?
Ruffs, Miss Fortune Tara, Amber de
Burada. Bu ne?
La Vega, and Quick Draw Edgar.
Amber da Leva.
But it doesn't
Dur bir hızlıca geçiyor. Amber okuyamadan geçti ya.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshall Ruffs, Miss Fortune Tara, Amber de la Vega,
Silahşör Edgar'mış. Bakın neymiş? Amber de la Vega değil mi?
and Quick Draw Edgar.
Çok güzel Amber.
stop there. In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon 8-Bit as well as two exclusive profile icons.
Bunlar da Edgar var. Salon 8'lik çok güzel bak. Bu kostüm çok güzel. Bu kesin 80 elmasa gelecek.
And for Golden Week, we are getting Neko Bea and Gold Neko Bea.
Neko Bea kostüm.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
Altın Neko Bea. Fener Sandy.
And Ryan, how about Archvillain Bea?
Breacher. Bakın bu da geliyor Altın Bea.
Great question, Danny. Archvillain Bea is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update.
Güzel kostümler bir sürü. Bu güncellemede de.
But there's more.
Bakın Bu kostüm gelecek.
We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash.
Bu gelecek. Ben öyle düşünüyorum. Bu gelecek herhalde.
So go check it out and design your own skin there.
Bunların dördü gelecek herhalde.
Let's talk game modes, Ryan.
Evet.
Our newest seasonal game mode is called
Haydi oyun modlarına bakalım. Yeni sezonluk oyun modumuz Knockout diyor.
Knockout. This is a best of three where you'll try
Bakalım rakip savaşçıları yenmeye çalışacağınız 3 maçta 2 zafer modu diyor.
to eliminate the enemy brawlers.
Now the twist is that once you eliminate
Kimi öldürseniz oyundan çıkıyor arkadaşlar. Öyle sanki. Buradaki esas olay şu. Bir savaşçıyı bir defa yendiğinizde savaşçı canlanmıyor.
a brawler, they don't respawn, so you have to deal with the situation with only two brawlers on your side.
Yani iki savaşçıyla duruma idare etmek zorundasın.
Hey Danny, have you heard about Squeak?
İyiymiş bak.
Squeak who?
The new brawler.
Neymiş? Yeni savaşçı.
Belle doesn't squeak.
No! Squeak is the second brawler that's coming in this
Squeak. Bakın. Güzel. Arkadaşlar bu karakter gizemli.
update. He's part of Colonel Ruff's Star Force trio and an alien being that has evolved from cumulative drool on Ruff's dog toys.
Bakın böyle ateş ettiğinde adama yapışıyor, böyle kalıyor. Normal yer, adam gezerken yerinde. Ruffs'ın salyalarından oluşan bir uzaylıymış.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling.
Düşmanlara patlayıcı fırlatıyor. Ultisi de göreceksiniz bir sürü, bakın bir sürü o şeyden atar.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes.
Bir sürü o şeyden atar, patlayan bombadan küçük küçük.
So you'll have to be quick if you want to evade it.
It's gonna be released in May, and he will come with a mythic rarity.
Mayıs ayında yayınlanacak gizemli enderliğe sahip olacak. Gizemli bakın dediğim gibi.
Besides that, we're getting more animated pins.
Bakın hareket eden emojiler güzel.
And fast forward and rewind on replays.
İleri alma, geriye sarma bakın.
And
İyi bakın. İzlerken ileri alabiliyorsunuz, geri alabiliyorsunuz maçınızı.
true gold and silver skins for Spike, Nita, and Gene.
And Duo Showdown is coming to the map maker.
Bakın iki kişilik hesaplaşma yapabiliyoruz artık. 2 2.
So thank you for watching, and we see each other in June.
Transition.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Çok güzel şeyler geldi. Like atın, abone olun. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.